Herkese merhabalar arkadaşlar. dokuzuncu sınıfta tiyatroyla dersimize başladık. Gerçekten çok sıcak bir ortam. Havalar ısındı. Gerçi bugün bulutlandı İstanbul. Bu arada ilginç bir şey daha yaşandı. Bilmiyorum, belki haberiniz vardır. Bu yağmurdan da kaçmaya başladık artık. Eskiden havadan kaçıyorduk, havadan bulaşabilir diye. Şimdi yağmurdan da kaçıyoruz. Hemen arkadaşlarımıza bir günaydın diyelim ve dersimize başlayalım. Metehan e, Çelebi, İbrahim Mert, Buse Duman, Hatice Cura neden başlamıyor demiş. Nasıl neden başlamıyor Hatice? Ben nasıl o zaman senin ismini okuyorum mesela yani. Rüveyda Günay, Ayşe Gül, e, Mehmet Ersolak, Güney Kılıç, İsmail Alp Yavuz. Yoklama için like atalım arkadaşlar demiş. Tebrikler İsmail. Gerçekten sizler isminizin yazılmasıyla yaşıyorsunuz. Bizler de attığınız like'larla yaşıyoruz. Yani dolayısıyla çok önemli bizler için. Nazife Tüfekçi ve Eray Güzel Mersin'den selamlar söylemiş. Oo, Mersin. Mersin'de havalar nasıl Eray'cığım? Hadi bakalım. Şimdi direkt e, sorularla başlayacağız. E, soru çözümü yapacağız. Dolayısıyla tam da sizin sevdiğiniz şey. Ama tabii soruları çözerken ben sizlere izah edeceğim. Yani tek tek böyle açıklamaya çalışacağım. Hemen paçalarımızı sıvayalım şöyle. Dereyi görmeden paçayı sıvamaz. Dereyi gördüğüme göre artık paçaları sıvayabilirim diye sabah sabah çok kötü bir espriyle başlıyorum. Bu arada dün geçen gün çok güzel bir video izledim arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Yağmur Karakaş, günaydın hocam merhaba nasılsınız demiş. Kardelen Güler, Ebrar Hafızoğlu, Aysel Buse Sak, Nadir Şahin Konya'dan selam yollamış. Cesur Karabulut açıldı diyor. Evet, şimdi hani şu anda birazcık bu virüsle alakalı acaba acaba acaba, soruyu da göstermek istemiyorum şimdi hemen cevaplar gelecek. Acaba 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 diye endişeleniyoruz ya, şöyle mi olacak böyle mi olacak falan diye. Esasında streslerimizi atmanın yolunu bulmuşlar. Yani düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Hijyenimize dikkat edeceğiz. Derslerimizle, sınavlarımızla alakalı şeyleri düşünmeyeceğiz. Oturacağız, sadece görevimizi yapacağız. Mesela adam diyor ki, mesela şu çayı düşünün. Ee, içi dolu olduğunu düşünün tabii. Şimdi ben gömdüm sabahleyin birazcık. Çay en fazla kaç gramdır? yüz elli gramdır. Hadi çok olsa iki yüz gramdır. iki yüz gram tut deseler ben rahat rahat tutabilirim. Evet ama kaç dakika tutabilirim? beş dakika zor. on, on beş, yirmi, bir saat imkansız. Yani dünyanın en güçlü adamı bile şunu üç saat tutamaz şöyle. Yani kolu kırılır artık, dayanamaz. Kol sabit bir şekilde duramıyor. Hareket etmesi lazım. İşte bizim de stresimiz elimizde ilk başta durduğu zaman iki yüz gram fazla bir zarar vermiyor. Ama sonradan bize durdukça, düşündükçe, düşündükçe eyvah hastalık, eyvah okullar, eyvah sınavlar, eyvah şu, eyvah bu diye düşündükçe bize zarar veriyor. Halbuki alacağız, hop şöyle pıt diye kenara bırakacağız ve kurtulacağız. Diyeceğiz ki elveda stres diyeceğiz. İnşallah e, klimayı da açalım ya. Gerçekten klimasız olmuyormuş. E, ama sonra diğer, diğer canlı yayınımızı açalım. Şu anda ben birazcık e, havalar ısındığı için klimanın e, şeyini açmıştım yüksek bir şekilde. Evet, canlı yayında bu kadar her şeyde söylenmez hocam diyorsunuz ama söyledik. Neden? Çünkü canlı ve heyecanlı. Yağmur Karakaş tekrar iki tane mor kalp yollamış. Diyarbakır'dan herkes şehrini yazsın, hepsine selam yollayalım o zaman. Yusuf Hediye Gaziantep'ten, Yenilmez Kanki Bayburt'tan, e, Yavuz Diyarbakır'dan demiş ve başlıyoruz. Şimdi Yunus Emre ise edebiyat dersinde ve Türkçe ve edebiyat dersinde şöyle bir yorum yazmış arkadaşlar. Yunus'u size havale ediyorum. Please do you read my name teacher? We have been here for four, four, five years. İngilizce yazmış. Yani dört beş yıldır buradasın ama maalesef Ee, tabii, aa, şunu demek istiyor Yunus Emre. Hocam biz Anadolu Lisesi'ndeyiz. Biz atıyorum belki de Fen Lisesi'nde şekil yapıyor Yunus bize. Yunus'cum please. Evet, şimdi başlayalım. Sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisi durum zarfı yok? Ya bu soru sizin için keko yani. Siz bu soruyu meyveli kek olarak düşünebilirsiniz ya da çikolatalı kek olarak düşünebilirsiniz. Ama yine de bu soru üzerinden bir başlayacağız. Sonrasında diğer sorularda isim yazmaya devam edeceğiz. Yaşamsal sorunları çözerken hızlı düşünmelisiniz. Durum zarfı neydi? Zarf, kalp, fiil demiştik. Gerçekten aşk dolu bir hikayeydi. Ve bu aşk dolu hikayede zarfın sevgilisi fiildi. Fakat size bir müjdem var arkadaşlar. Zarflar bir, ne müjdesi ya? Bir haberim var. Zarflar biraz çapkın. Sadece fiillere değil, fiilimsilere, zarflara, sıfatlara, hatta adlaşmış sıfatlara bile gidecek. Yani o, o kadar zora girmeyeyim şimdi, kafanız karışmasın. Ama zarflar biraz şey. Ama sıfatlar öyle değil. Sıfatlar mesela çok temiz kalpli. Böyle sıfat, kalp, isim. Sabah sabah direkt magazinle başladık. Gerçekten sizin de hoşunuza gitmiştir kesin böyle şeyler. Şimdi hızlı düşünmelisin durum zarfı. Niye? Nasıl sorusuna cevap veriyor. Bunu üniversitede nasıl sormuşlar hocam? Üniversitede demişler ki hangisinde cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan bir sözcük bulunma, bulunuyor demişler. Ve doğru cevap da şu almış, şu olmuş, şu almış, şu olmuş. Demiş ki öğrenciler anlatılanları sessizce dinliyor demiş. Sessizce durum zarfı olmuş. Yöre halkı yabancı konukları çok sıcak karşılıyor. Nasıl karşılıyor? Sıcak karşılıyor. Fabrikaya alınan yeni makine çok iyi çalışıyor. Nasıl çalışıyor? İyi çalışıyor. Evden çıkarken elektriği açık bırakmayın. Hmm. Nasıl bırakmayın? Açık bırakmayın. Okulun bahçesinde dalları göğe uzanan bir çınar vardı. Hmm. Çınar, nasıl çınar? Dalları göğe uzanan bir çınar. Fakat çınar sözcüğü isim olduğu için burası bir sıfat olmuş oluyor. Dolayısıyla kusura bakma bizimle değilsin diyoruz ve E seçeneğini işaretliyoruz. Güzel bir soruyla başladık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şimdi de artık mücadele, rekabet ve azim başlasın. Bu arada Hasan Ulubaş E midir hocam demiş. Ee, Mehmet Emin filmsiler münafık mı hocam demiş. <laughs> Güzel esir, gerçekten kaliteli insansınız. Evet, kalpler, cevaplar havada uçuyor. Zaten Türkiye'nin en zeki, en başarılı, en azimli ve en gayretli dokuzuncu sınıfları olduğunuz için bu sorular sizin için vız gelip tırıs gidiyor biliyorum. Ahmet Can Karahan, Arda Bekçi, Çiçek, Çiçek Yeşilbağ'dan. Ama şimdi ak koyun, kara koyun belli olacak. Bakalım kimler kimlerle hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İlk sorumuz geliyor. Ben hatta şöyle bakayım. Evet, geldi ilk sorumuz. Eğer cevabımız A ise, B ise, C ise, D ise, E ise ee, bakıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi burada cevabımızı kim verecek ilk başta? Bekliyorum şimdi. Yani seçeneklere A, B, C, D yazmıyorsunuz. Bunları yazıyorsunuz. Hasan Özbolat, Osmaniye hocam demiş. Evet, ee, evet, evet, tamam.
Burada cevaplar geliyor. Bu arada biz de cevapları görüyoruz. Ben de çok güzel bir şekilde şunları da şey yapayım. Evet, şuradan bakalım güzel bir şekilde tamamdır. Şimdi cevaplar geliyor ama yanlış cevaplar mı geliyor? Veya bir önceki sorunun cevapları geliyor. Aa, o süperler ya. Hemen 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 patlattınız. Adem Yılmaz e, galiba ilk galiba yok. Adem Yılmaz'dan önce demiş ki hocam soruların P D F'i var mı? Esma Nur Coşkun Şah, hocam abi Hasan'ı tanıyorsunuzdur demiş. Tamam. Hemen ilgileniyoruz Esma Nur. Hemen müşteri ilişkilerimizden uğraş. E, uğraş diyorum ara. E, onlar sana hemen yardımcı olsunlar. İlk cevabımızı bilen arkadaşımız Yunus Aydın oldu. Yunus Emre İngilizce konuşan arkadaştı. Yunus Aydın ise soruyu ilk bilen arkadaş olmuş oldu. Yunus Aydın ismini yazıyoruz ve hemen hızlı bir şekilde diğer soruya geçiyoruz. Çünkü bugün bol soru çözmek istiyorum. Şimdi <clears throat> şimdi geldiler. Ne zaman? Sonra konuşalım. Ne zaman? Erken çıkmalıydın. Ne zaman? Dün ulaştım. Ne zaman? Ama mağazadan aldığı yeni elbise ona çok yakışmıştı. Ne kadar yakışmıştı? Çok miktar zarfı. Ama başka zarf yok. O yüzden cevabımız Ceyhun seçeneği diyoruz arkadaşlar. Gerçekten tebrik ediyoruz ve e, mükemmel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla şu andan itibaren bizler hızlı bir şekilde dersimize devam edelim. Hadi bakalım neler olacak hep beraber görelim. Ee, başlayalım. Şimdi aşağı cümlenin hangisi zaman zarfı kullanılmamıştır sorusundan sonraki diğer soru geliyor arkadaşlar. Hop geldi. Zarflar görevce kendisine benzeyen sözcüklerdir. Hmm. Cevap A ise eskiden, B ise Ayşe, C ise okul, D ise en neşeli, E ise yıllardır diyoruz. Ve şu anda zarf diğerlerinden farklı bir sözcüğü derecelendirmiştir diyor. Hmm. Evet. Hmm. Ben de bakayım. Bakalım burada ne kadar. Hı hı. Güzel. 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 Evet. O zaman cevaplar gelsin, hep beraber bekliyoruz. Şu anda ben şöyle e, Esma Nur Coşkunçay'ı hemen göndereceğiz e, en kısa zamanda. Bakalım kim doğru cevabı gönderecek. Evet şu anda evet Şeyma Ülker ilk doğru cevabı gönderdi. O Ebit Fest demiş. <laughs> Evet Şeyma Ülker'in ismini hemen yazalım. Şeyma'cığım çok kaliteli bir insansın. Tebrik ediyorum seni. Şeyma'nın ismini yazıyoruz. Hop diye. Hem soruyu anlatıyoruz arkadaşlar. Hem etkileşim olsun. Sizler de sabah sabah sıkılmayın diye böyle apaçı yöntemlerle isimlerinizi yazmaya başlıyoruz. Şimdi neymiş? Zarflar kendisine benzeyen sözcükleri derecelendirir diyor. Sıfatları da derecelendirir diyor. Bakalım şimdi. Çiçekler isim. Nasıl çiçekler? Güzel çiçekler. En güzel de sıfatın bak. Sıfat isim sıfatın derecesini yapmış. Çocuk isim. Afacan çocuk sıfat. Ne afacan çocuk? Sıfat isim sıfatı derecelendirmiş. Şarkı isim. Neşeli sıfat. En neşeli sıfatı derecelendirmiş. Ee, zaman isim. Yakın zaman sıfat. Çok yakın zaman bu da sıfat derecelendirmiş ama gitmelisin fiil. Bu fiil olunca bu da zarf olmuş oluyor. Bu da ne kadar düzenli? Daha düzenli. Cevabımız Ceyhun seçeneği olmuş oluyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın. En başta söylediğimiz espri her zaman devam ediyor. Yani şunu bir kez daha göstermek istiyorum.
Bakın şimdi. Olay buradan başlıyor. Sıfatlar isimlerin, zarflar da fiillerin dedik. Fakat zarflar çapkın dedik. Hatırlarsanız dersimizin başında biz uyarıda bulunduk. Dikkatli olun dedik. Şimdi mesela diyelim ki çok öğrenci geldi diyoruz. Tamam bak, çok öğrenci geldi. Burada ne oluyor? Öğrenci isim olduğu için çok sözcüğü sıfat oluyor. Tamam. Hop şimdi buraya bakalım. Çok konuşuyor diyoruz. Bak konuşuyor fiil olduğu için çok zarf oluyor. Ama bitmedi. Çok güzel bir ev diyorsun. Şimdi bak güzel sıfat, güzel sıfat çok yine zarf oluyor. Yani burada güzel sözcüğü fiil falan değil ama sıfatlar isimlerin sevgilisi ve asla bırakmıyor. Ama zarflar çapkın. Zarflar bir buraya çapkın değil hatta rezil, Allah belanı versin pis herif diyelim daha doğrusu. Çok güzel, tamam mı? Çok güzel, çok konuşuyor. Devam ediyoruz. Çok hızlı konuşuyor. Bak bu sefer de zarfa geldi, tamam mı? Tekrar söylüyorum bakın. Burası fiil arkadaşlar. Şuraya yazıyorum bak. Bu fiil. Bu sıfat. Bu zarf. Yani fiile geliyor, sıfata geliyor, zarfa geliyor. Hatta kafanızı karıştırayım mı? Sizler süper zeki öğrencilersiniz. Bakın şimdi dikkat edin. Bu çıkmış, üniversite sınavına çıkmış. E, cümle öğelerinde çıkmış. Çok akıllıydı demiş, tamam mı? Bak şimdi. Akıllı sözcüğü esasında isim. Ha, hocam ama adlaşmış sıfat olduğu için bunu sıfatlar adlaşarak yüklem olduklarında onların miktarını bildiren zarflar da zarf tümleci olur demiş. Biz buna yine adlaşmış sıfat diyelim, sizin kafanız karışmasın. Adlaşmış sıfat. Bu da yine zarf oluyor. Yani bu taraf hep zarf. Dolayısıyla dikkatli olacağız arkadaşlar. Başka mesela şuna da diyelim. Fiilimsiye gelsin mesela. Çok çalışmak istiyor. Ne istiyor? Çok çalışmak istiyor. Tam bir manyak yani. Çalışmak sözcüğü de fiilimsi olsun. Fiilimsi değil esasında bu. Yani sözcük türü olaraktan isim ama fiilimsi diye kabul ediyoruz. Bunların hepsi zarf oluyor. Hocam <laughs> biz korkuyoruz, ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Yani hocam bir, böyle bir fiil dediniz, bize en başta çok sempatik anlattınız. Sonra saçma sapan bir ortama soktunuz biz dediğinizi duyar gibiyim. Endişelenmeyin. Sıfatlar hep isimlerin yanında. Sevgi dolu. Zarflar böyle affedersiniz takılıyor. Şimdi o zaman burada da güzel en güzel. Afacan ne afacan. Neşeli en neşeli. Yakın çok yakın diyoruz ama diğerlerinde ee, aynı şekilde e, olmuyor Ceyhan seçeneğinde. Ee, evet. Şimdi e, güzel. Güzel Esma Nur. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım çeviriyoruz. Hop geliyor sorumuz, hop geldi. Yer yön zarfı çekim eki alarak aldığı için adlaşmıştır diyor. Her sabah ilerisi yağmur yukarı ileri geri ifadelerinden birini bekliyoruz. Bakalım kimler kimlerle olacak. Hep beraber cevaplar geliyor şu anda. Bakalım. Hocam beni de görün demiş. Hocam siz neredesiniz? Biz İstanbul'da, İstanbul'dayız. Ee, hocam akıllı ek fiil olmaz mı? Akıllıydının sonundaki d ek fiil Neslihan Goymener. Yani Göymener herhalde. Yani ek fiil bir ektir. Ek fiil bir böcek yani. Bıcık, ıdı, ıdı, mış, ıdı gibi bir şey. Ek fiil bir kelime değil. Dolayısıyla Seyfi Talay görümüzü görüyorum.
Hasan Ulubaş, hocam saçma sapan bir yere soktunuz bizi diyor. Evet, şimdi cevaplar geldi. Evet, şu anda e, cevaplar geldi. Ben hemen cevapları beni kafamı karıştırmayın. Mert Ali Barak olabilir. Gamze Demirci, hocam anlamadım soruyu demiş. Hangi soruyu anlamadın Gamze? Bu soruyu mu anlamadın? Bu soruyu anlatacağım şimdi Gamzeciğim. Mehmet Küçükapan, e, evet Mehmet Küçükapan. Mehmet Küçükapan'ın hemen ismini yazalım. İlk cevap veren o olmuş. Şöyle yazalım. Mehmet soy ismi çok uzunmuş evladım ya. Mehmet Küçükapan yazıyoruz. Gerçekten işsizlikte zirveye çıkıyoruz. Şu anda Mehmet de diyor ki ya Allah'ım yarabbim ben ne kadar büyük bir insanım diyor. Evet, Mehmet şu anda bizden bir hafta sınırsız salonda test çözme hediyesi kazandı. Şimdi bakalım. Şimdi yer yön, böyle bir soru üniversiteden çıkmış. iki bin üçte çıkmış. Demiş ki yer yön zarfı çekim eki aldığı için adlaşmıştır demiş. Oui demeyeceksiniz. Şimdi şunu diyeceksiniz. Adlaşmıştırdan bir şey anlamıyor musun? Anlamıyorsun. Zarf, çekim eki ne oluyor hocam ya? Yer yön zarfını biliyorsun. Hemen yer yön zarflarını bulacaksın. Dışarı, yani her sabah zaman zarfı bir kere. Dışarı, ilerisi, hani olabilecek sözcük bu. İçeri, yukarı, ileri geri. Bu olabilir. Tamam. Şimdi burada çok dikkat etmemiz lazım. Biz diyeceğiz ki kardeşim bunlardan hangisi çekim eki almış? Dışarı almamış, içeri almamış, yukarı almamış, ileri geri almamış, ilerisi almış. O yüzden cevabımız bir kere Bursa bak. Bu yöntemle çözebiliriz. İkincisi, nereye çıkar? Dışarı çıkar. Nereye taşıdık? İçeri taşıdık. Nereye e, diyoruz? Hangi kat? Yukarı kat. Ama şimdi burada şöyle bir şey var. Siz diyeceksiniz ki yer yön zarfı, bu bir kere sıfat zaten. E, bu da e, zarf ama durum zarfı. Biz diyeceğiz ki burada çekim eki alan şey bu. Hatırlarsanız şöyle bir şey vardı. E, Gamze için anlatıyorum. Dışarı e, çıktı. Gamze Demirci için anlatıyorum. Dışarı çıktı dersek bu yer yön zarfıydı. Y Y zarfı, tamam mı? Ama sevgili Gamze dışarı çıktı derken aynı anlam veren dışarıya çıktı olursa e aynı şey hocam ya. Nereye çıktı? Nereye çıktı? Aynı şey bile olsa Gamzeciğim biz bunu çekim eki aldığı için isim kabul ediyoruz. Sadece biz değil, Ö S Y M de kabul ediyor. Ve Ö S Y M de üniversite sınavları için bizim için önemli bir e, belge. Geldik buraya. Hangisi verilen cevap zarf değildir diyor. Hı hı. Dün mü? Çok mu? E, yürüyerek mi? Sıkıldığından mı? İçeriye mi? Hadi bakalım gelsin soru. İşte şu anda Gamze yapacak bu soruyu arkadaşlar. Gamze cevaplarsa eğer e, tebrik edeceğiz Gamze'yi. E, bakalım Gamze yapabilecek mi? Manisa'da oturan kırk beş <laughs> Meryem Damar gerçekten çok damardan girmiş. Evet Enes Kaya, bizim sayfamız. Lütfen takip et. Bütün arkadaşlarına takip ettir. Sana görev olarak bugün bin kişilik ekletmeni istiyorum. Tebrik ederim Enes'ciğim. Hasan Emre K. Hocam P D F'ten bakıyorlar diyor. Aa, o zaman bir hemen bir şey yapabiliriz. Çağdaş Aras. Evet, like atalım arkadaşlar. Madem sekiz yüz kişiyiz like atalım. Evet Enes Kaya. Şimdi cevap geldi mi? Cevap gelmemiş. Bakayım geliyor, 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 geliyor. Evet, cevabı ilk veren arkadaşımızın ismini söylüyorum.
Ee, nerede? Ha, evet. Ama Elmas E. Elmas E'nin ismini hemen yazalım. Elmas E. Aslında Elmas'cığım biz içeriye kelimesini yazmanı istemiştik ama sen kalabalığı yazmışsın. Ben sana e, hadi neyse diyorum. Eğer arkadaşlar gerçekten P D F'lerden bakıyorlarsa bu duruma el koyarız yani. Ben bu oyunu bozarım diyor Tatar Ramazan biliyorsunuz. Ne zaman? Dün. Bu zarf. Ne kadar çok? Bu zarf. Nasıl yürüyerek geldim? Zarf. Niçin sıkıldığımdan? Zarf. Nereye içeriye? E, bu da zarf. Ama hayır, az önce Gamze Demirci'ye söyledik ya. Eğer çekim eki alırsa nine olmuyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi hop geldik buraya. Burada o zaman e, başka bir şey soracağım ama yine de e, yapalım. Uzun sürücü zarf görevinde kullanılmıştır diyor. Hmm. Bakalım. E, cevabımız bir iki, bir üç, iki dört, dört beş veya üç beşten bir olacak. Hadi bakalım. Bunlar gelsin. Hocam yoklama almayacak mısınız demiş Havin. Alacağız arkadaşlar. Ne diyeceğimizi nasıl bilebiliyorsunuz hocam demiş. Nasıl nasıl biliyor anlamadım. Şimdi e, burada rakamlar gelsin. Evet. Adem Yılmaz. Adem Yılmaz'ın ismini yazmış galiba değil mi? Bakayım. Adem Yılmaz'ın ismini yazmış mıydık? Mehmet Küçük Aslan. Şeyma Ülker. Bakayım. Yok, Adem Yılmaz'ın ismini yazmamışız. O zaman Adem Yılmaz'ın ismini yazalım. Çünkü ilk bu soruyu Adem Yılmaz bildi. Hemen Adem Yılmaz'ın ismini yazıyorum. Gerçekten işsizlik yayınları devam ediyor. Şimdi şöyle Adem Yılmaz'ın ismini yazdık. Arkadaşlar esprili ve birazcık rahat gidiyoruz. Neden? Çünkü kasmaya gerek yok diyoruz ve konuyu da iyi anlamamız lazım. Çünkü üniversitede bu sorudan çıkıyor. Sunucu açılış programı yine uzun konuştu. Zarf. Uzun bir aradan sonra bu sabah görevine başladı. Uzun ara sıfat. Niye? Sıfatlar isimlerin sevgilisiydi. Uzun uzun anlattı. Zarf. Uzun bir yolculuk sıfat. Uzun çubuk sıfat. Yani bu kadar kolay. Bu üniversiteden çıkıyor bak. Uzun ara sıfat anlaması. Uzun yolculuk sıfat anlaması. Uzun çubuk sıfat anlaması. Ama bir ve üç doğru cevabımız. Adem'i tebrik ediyorum. Hop geldik. Aa, ödülü soruya gelmişiz. Pardon. Dersimiz bitmiş arkadaşlar. O zaman hemen ödevimizi verelim zarflarla alakalı. Ama bir kişinin ismini daha yazacağım. Ödev verdikten sonra bu sefer zor bir soru soracağım gerçekten. Şimdi zarfları bulalım. Allah'ım yarabbim ne çok bitmiş. Kaç dakika oldu ki? Hiç göremedik ya. Gerçekten ders su gibi geçiyor. Evet, birazcık erken bitmiş. Sıkıntı yok. Şimdi kazık bir soru soracağım. Kendinize getireceğim size. Nerede? Zarf. Burada sayfa yüz kırk ve yüz kırk biri sıfırdan dokuza edebiyat kitabımızdan ödev vermek istiyorum arkadaşlar. Ve tabii ki burada zaten sizin e, ders programınızda, dokuzuncu sınıf ders programınızda da zarf belirteç soru çözümünde sıfırdan dokuza edebiyat sayfa yüz kırk bir yazıyor. Ben bir de e, doymuyorum. Tak Türk Dili Edebiyat'tan da ödev vermek istiyorum sizlere. Çünkü sizleri çok seviyoruz. Ne kadar çok ödev olursa daha iyi. Burada da arkadaşlar bakın. Zarf testimiz burada. Sayfa yüz dört, yüz üç, yüz dört, yüz beşi ödev olarak sizlere vermek istiyorum. Şimdi o zaman, o zaman sorumuz geliyor arkadaşlar. Sorumuz şu. Bakın şimdi sorumuz çok zor bir soru. Bunu bakalım kim bilecek. Şöyle çeviriyorum. <coughs> Evet. Çayımdan da bir yudum almak istiyorum ama gerçekten çok kazıklı bir soru sormak istiyorum. Dayanamıyorum yani. Kazık soru olmayınca dayanamıyorum gerçekten. Benim de <coughs> Adem Yılmaz'ın değil de bir dakika şöyle şuradan olmaz. Şöyle çok ne kadar zor olsun istiyorum. Böyle ağla-, ağlamanızı istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Hı. Tamam, şöyle sayfa arkasına yazacağım. Bakalım kim bilecek. Hep beraber bunu görelim şimdi. Sorumuz geliyor. Seninle geldiğimiz bu yerde birçok arkadaşımızı güzelce ziyaret edip onlara hediyeler almak bana çok büyük bir, şu an atıyorum kafadan ama inşallah zor bir soru olacak. Büyük bir mutluluk vermişti. Evet, sorumuz geliyor. Cümlesinde, cümlesinde ki edat hangisidir? Veya tabii ki biliyorsunuz benim fake sorularımı, ya da edat var mıdır? Var mıdır? Cevapları bekliyoruz. Hadi bakalım. Şu anda bu cevabı bilen arkadaşı e, tebrik edeceğiz ve bitireceğiz. Edat diyorum arkadaşlar. Sedat değil, dikkat edin. Vedat da değil. Şimdi ödül soru cevapçı demiş. Yunus Emre teacher today my name has not been written demiş. <laughs> Yunus sen nasıl bir insansın evladım? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet. E, zarf sor demiş Sibertürk. Yo, zarfı biliyorsunuz. Yazınız güzelmiş. Evet, gerçekten kusmadıysanız güzel. Edat Edip demiş. Oo. Hocam bir görmediniz demiş Malik Akgüç. Evet. E, Ayça Okumuş'un ismini yazıyoruz. Ayça'yı tebrik ediyoruz. Ayça Okumuş'un ismini güzel yazalım o zaman. Çünkü Ayça bildi. Hatta şöyle yapalım. Gerçekten şu anda hepiniz Ayça'yı kıskanacaksınız. Çünkü Ayça şu anda Trend and Friends oldu. Bu turuncu kalem de bitmiş. Hemen atalım bunu. Görüyorsunuz. Bunları biz geri dönüşüme gönderiyoruz arkadaşlar. Ayça'nın ismiyle bitiyor. Gerçekten Ayça şu anda e, sevinçten muhtemelen e, elleriyle oh be diyor. Ne güzel diyor. Böyle şey yapıyor. Ayça'nın ismini şöyle yazalım. Ayça. Evet, Ayça okumuş bildi. Neden bildi? Çünkü Ayça'yı gösterdik. Bak seninle buradaki ilenin olduğu yere V koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz. O zaman bu e, edat oluyordu. Peki diğer sözcüklere bakalım. E, bu yer sıfat, yer isim, birçok sıfat, arkadaşımız isim, güzelce zarf, onlara zamir, hediyeler isim, bana zamir, çok zarf, büyük sıfat, bir sıfat, mutluluk isim vermişti. Yine fiil olmuş oluyor. O zaman hadi bakalım, gerçekten hepiniz harikaydınız. Tebrik ediyorum. Bu kısım önemli. Lütfen screenshot alalım, ekran görüntüsü alalım. Yunus Emre için söylüyorum öyle screenshot falan. Yunus da bizi kendisine benzetti ama sıkıntı yok. Ödüllü sorumuzu yapıyoruz, yorumlara yazıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Vazgeçme hayalinden. Vazgeçme hayalinden. Vazgeçme hayalinden. Vazgeçme hayalinden. Vazgeçme hayalinden. Vazgeçme hayalinden. Vazgeçme hayalinden.